Herkese merhabalar. Bir telefonun bir ben fikriyle başlattığım Yiyelim Keşfedelim hareketliliğim tam gaz devam ediyor. Bugün Taksim'e geldim. Gerçi şu an Şişhane tarafındayım ama yukarı doğru yürüyeceğim, İstiklal'e doğru. Ee, tantuni yiyeceğim. Burada meşhur e, Suat Usta var, tantunici. Ben yıllar önce yemiştim. Ee, namı hala devam ediyor. Hani o lezzetinin ünü hala devam ediyor. Biraz araştırmalara dayanarak bunu gördüm. Şimdi ben de oraya gideceğim ve bu lezzeti yıllar sonra <laughs> yeniden keşfedeceğim kısmetse. Ee, şimdi buradan bir yola koyulayım. Yaklaşık on beş yirmi dakika yolum var. Ee, Suat Usta'nın dükkanına vardığımda tekrar görüşmek üzere. Merhaba tekrar. Ee, geldim, mekanı buldum. Birazcık e, arada bir yer, böyle küçük parmak kapı sokağa giriyorsunuz. Dümdüz devam edip sokağın sonundan sağa dönüyorsunuz. Sonra tekrar sağ yapıyorsunuz. Böyle arada bir yerde ama e, küçük de bir yer ama e, bir halk sözü var. Salaş yerler en lezzetli yerlerdir diye. Zannediyorum ki burası da e, öyle bir yer olacak. Dediğim gibi hani ben yıllar önce yemiştim. Çok iyiydi tadı. Şimdi bir daha bakacağım. Bu arada ustamız e, ben yerleşirken hemen tantunimi getirdi. Şöyle size de göstereyim. Dürümümüz şöyle. E, içini tabii gösteremiyorum. İçini tabii gösteremiyorum. Ama şimdi ben bir yiyeyip e, sonrasında size kendimce e, lezzetini tarif etmeye çalışayım. Birazdan görüşmek üzere.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Ben ikinci tantunimi söyledim. Burası var ya uzay lezzetli. Efsane lezzetli bir yer. Yani Mersin'de e, yemediğim için çok artistik yapmanın alemi yok. Şöyle tantuni böyle tantuni diye. Yani orijinalinin nasıl olduğunu bilmiyorum ama ya bunun normal hani insani lezzetine <laughs> bakarsak efsane. Geldiğime hiç pişman olmadım. Çok iyiymiş. Hani o yıllar önceki tadı hatırladım gerçekten. E, abartılı değil. Hakikaten çok iyi buradaki tantuni. Yani hani e, bazı markalar hani böyle bazı bazı gittiğimiz markalar var ya, hani onlara kıyasla burası fevkalade. Şiddetle tavsiye ediyorum size burayı. E, bu tantuninin fiyatı dokuz lira. Bu güzel ayranın da fiyatı iki lira bu arada. E, hizmet güzel, çalışanlar güler yüzü. Her şeyden memnunuz. E, umarım siz de geldiğinizde memnun kalırsınız. E, umarım bu videomu da beğenirsiniz. Beğenirseniz lütfen beğenme tuşuna basmayı, ek olarak ayrılmadan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.